Rahat bir pozisyon al. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve bırak. Bir kez daha. Ve şimdi sadece sesimi takip et. Her nefeste bedenin gevşiyor, zihnin yavaşlıyor. Ve şimdi seni 7 kat yukarıya, Yaratıcı'ya sevgiyle çıkarmaya başlıyoruz. Şimdi köklerinin yerin derinliklerine uzandığını hisset. Toprak ananın sıcaklığını, elementlerin gücünü, doğanın bilgeliğini hisset. Sevgiyle teşekkür et ve yukarı doğru çık. Kristallerin, taşların, madenlerin alanına giriyorsun şimdi. Bilgeliği ve frekansı hisset. Bedenindeki titreşimlerle uyumlan. Teşekkür et ve bir üst kata çık. Şimdi bitkilerin yaşam alanındasın. Yeşilin bilgeliği, şifası etrafını sarıyor. Bitkilerin sevgisiyle kalbini doldur. Teşekkür et ve yukarıya çık. İnsanların ve hayvanların titreşimiyle bir aradasın. Sevgiyi, yaşam ve deneyim alanı. Bağlarını sevgiyle hisset.
Ve şimdi yavaşça bu katı da aşıp ilerle. Meleklerin, rehberlerin, ışık varlıklarının bulunduğu bu katta korunduğunu hisset. Onların sevgiyle sana baktığını bil. Teşekkür et ve sevgiyle bir sonraki kata yüksel. Evrenin yasaları burada. Zaman, çekim, karma ve daha fazlası. Bu yasaları onurlandır. Onları anla ve sevgiyle kabul et. Şimdi Yaratıcıya doğru son kata yükseliyorsun. Şimdi saf, sınırsız ışığın içindesin. Her şeyin kaynağıyla bir. Zihnin sessiz, kalbin huzurla dolu. Burada sadece sevgi, barış ve bilinç var. Şimdi sadece kal ve bu alanda ne gerekiyorsa tezahür etsin. Şimdi kalbine odaklan. Dikkatin nefesinde. Sen ışık, ışık da sensin. Şimdi yavaşça kalbinden beynine, beyninden kalbine bu frekansta dileğimize, arzumuza ve talep edeceğimize odaklandık. Şimdi her şeyin verildiği anda ve bu alanda sevgiyle her şeyin yaratıcısı.
Bu meditasyonu yapan, geçmiş, şimdi, gelecek diye adlandırdığımız zaman düzleminden, zamanın herhangi bir parçası ve anında kalbinden geçen niyetini ve özlemle beklediği, umut ettiği o dileğini kavuşmasına, kolaylıkla, sağlıkla kavuşmasına talep edilir. Teşekkür. Oldu, oldu, oldu. Şimdi yavaşça ışığın içinden aşağı doğru her katı sevgiyle geçerek geri dön. Her bilgeliği kalbine alarak. En sonunda bedenine tekrar yerleş. Derin bir nefes al. Parmaklarını oynat ve hazır olduğunda gözlerini aç. Işık ve sevgiyle kal.